Evet arkadaşlar, bugün üçüncü gündeyiz. Şurası yine fake gökyüzü. Az önce kelebekler vardı da gitti. Şu an neredeyiz tahmin edin. Şöyle mimariyi göstereyim size. Bugün de Paris bölümündeyiz. Burada üç bölüm var. Birisi İngiltere, birisi Fransa, diğeri de İtalya. Dün İngiltere ve İtalya'yı gezdik. Bugün de Paris'teyiz. Şöyle göstereyim, bak şurada bir kadın var bir tane. <laughs> Başka var mı? Ha, şurada biri daha var. Köpeğiyle oynuyor. Müzik Fransız müziği tabii ki. Fransa'ya gitmediğimiz için çok bilemiyoruz ne kadar doğru. Burada bir minik minyatür Eyfel Kulesi var. Dışarıda bunun büyüğü var. Aa, burada sokak müzisyeni var. Harbiden adamlar yapmış. Fransa'daki gibi. For you. Thank you so much. Şimdi biraz dükkanlara dükkanlara bakacağız. Ondan sonra da dışarı çıkaracağız. Bir de yanda bir şey daha var. Ee, neydi? Stüdyo bir şey bir şey. Oraya gidersek orayı da çekeceğim. Şimdilik görüşürüz. Eyfel Kulesi'nin şopu var burada. Burada girişi yazıyor. Burada bir sürü kişi adak adamış. Burada yapılışına dair görseller var.
İlerledikçe burası da büyüyor. Burası da son hali. Ama buradan da yukarı çıkıyor. Dur bakalım. Şimdi bizimkiler gelsin. Onlarla çıkarız herhalde yukarı. Aynen geliyorlar. Şimdi yukarı doğru bir çıkalım bakalım. Neymiş bu Eyfel Kulesi?
Aa, Mehmet kaldı.
İşte Eyfel Kulesi manzarasına çıktık.
He?
Güzel, direkt Eyfel Kulesi'ne çıkacağız zannettim ama. <laughs> Böyle bir balkona çıktık.
Mehmet buradakiler öyleler, hiç yanlış anlaşılmıyor.
Ha, şuradan geçeceğiz herhalde. Şuradan üste çıkıp şu yolla şöyle geçeceğiz. Bak şöyle şuradan çıkacağız. Şuradan altına geçeceğiz gibi sanki. Ama ha, evet evet öyle gözüküyor. Kapıda biletli yazıyordu ama direkt geçtik bakalım. Herhalde içeri mi girmek pa- paralı biletli? Yo, buradan direkt çıkacağız diyor.
Bence üst kata çıkmak paralı.
Hmm, olabilir. Gidince bakalım.
En üstte galiba paralı.
Merdivenlerden.
Millet
Şurası Stüdyo City. Buradan şu Stüdyo City'ye geçeceğiz. Karşıya. Bu da meşhur Eyfel Kulesi'nin çakması. <laughs> Çin malı Eyfel Kulesi. Burada hep kilitler var, dilek. Şu taraftan gidelim. Oraya döneceğiz.
Burada cıvıl bir abla var. <laughs> Şurası Şurası İngiltere. Bunun arkası Paris herhalde tam. Aynen. Aynen. Ne yaptık biz? Dün şuradan, şu köprüden karşıya geçtik. Aynen. Bunun arkası. Bunun arkası Paris. No. Bunun arkası İtalya. Burası Paris. Burası İngiltere. Şurası İngiltere. Aynen. Buralarda otel girişleri. Gece daha güzel gözüküyor İngiltere. Burada
Ya ne yapıyorsun?
milyonlarca
Ya hadi kalk ya, saptın saptın.
kilitler. Aşağıda bir şey yok. Dönerken de öbür tarafı göstereceğim. Görüşürüz. Ha, herhalde şu asansörden yukarı çıkmak paralı. Ne bu? Aynen, demirden yapmışlar. <laughs> Şuradan. Aynen, kart alacağız orada. Kart alırsan en üste çıkıyorsun da gerek var mı? Tabii ki de gerek yok. Şurada bir fotoğraf çekilme alanı var. Şöyle İngiltere manzarasını <laughs> göstereyim. İngiltere burası. Venedik arkası. Burası da Paris. Buraya da yeni bir şeyler yapıyorlar. Kocaman. Görüyorsunuz mu? Kocaman. Şöyle önünü göstereyim size. Şu, bak şu otobüs, şu otobüs, şu, şu otobüs. Bu şeyin, London'ların. Burası fotoğraf çekme alanı. Tam korona yayıcılar. <laughs> Beckham. Beckham reklamını yapmış buranın. Stüdyo City'de ne var acaba? Orayı merak ediyorum harbiden. Burası arka tarafı. Şöyle son kez Eyfel Kulesi'ni gösterip Burayı bitirelim mi? Burayı bitirelim. Burayı bitirelim, şeye geçelim. Stüdyoya geçelim. Bakalım onun arasında başka bir şey görürsem onu gösteririm. Şimdilik bitirdik. Şimdi Studio City'ye geldik. İçinde ne olduğuna dair <laughs> hiçbir fikrim yok. Gireceğiz, göreceğiz. Umarım filmlerle alakalı bir şeyler vardır. Şurası İngiltere, şurası Paris. Arkası da Venedik. Sokaklar güzel, temiz, sakin. Şimdi içeri doğru gidiyoruz. Bu video herhalde beş saat olacak toplamda. Çok fazla şey çektim. Çünkü her şeyi göstermeye çalışıyorum size. Daha böyle resmi bilgilerdense ortamı görmeniz ve gelen bir arkadaşınız, dostunuz olarak tecrübelerimi paylaşan birisi olarak size anlatıyorum. Otomatik sandım da değilmiş. Şimdi girer girmez Joyride karşıladı bizi. Şöyle Amerikan arabalarının olduğu bir kafe. Çok güzel gözüküyor. Muscle Car Garage. <laughs> Gaz şey var, benzin pompası var. Bedava. <laughs> Şurada güzel bir donut var. Aa, donut satıyorlar mı? Donut satıyorlarsa bir donut yenir burada ama dondurma var. Neyse bir gezelim bakalım. Tekrar geliriz olmadı. Evet. Yine tabii ki A V M. Eski bir Cadillac Eldorado. İçi altın. Çocuklar atlıyor. Altın değil mi şey? Sünger. Full doldurmuşlar. Joyride'ın arabasıymış. Eldorado. Buna bir fotoğraf çekmek lazım da. Videoyu çekeyim. Ondan sonra video çekeyim, ondan sonra fotoğraflara geçeceğiz. Instagram'dan takip edin, Euronik otuz dört. Orada daha güzel fotoğrafları, görmediğiniz şeyleri paylaşıyorum. Tabii ki de olmazsa olmaz kasino şurada. <laughs> Buranın içine bile kasino koymuşlar. Adım başı. Üç adımda bir, üç adımda bir kasino var.
Bu ne? Legend Heroes Park. Listening Level iki. Herhalde V R'le alakalı bir şey. Ne oldu, yoruldunuz mu? Ay biraz dinlenelim. Ondan sonra devam edeceğiz. Ben de şu arabanın fotoğraflarını çekeyim birkaç tane. İçeriği bayağı gezdim. İç, içeride kayda değer bir şey yok. Yani kayda değer şey bu. O kadar gezdiklerimden. Ha, bir yarısını gezdim, bir yarısını daha gezeceğim. Şurayı şöyle bir göstereyim. Buradan bildikleriniz varsa yazın. Hangi çizgi filmleri biliyorsunuz? Şey miydi? Ee, neydi lan bu? Powder, bir şey powder'dı galiba. Nickelodeon Town var. Baktım orada hiçbir şey yok. Burada tabii kasino var. Ha, şurada bir Mini Cooper var. Mini Cooper'a doğru gidelim. Ben şu yukarıyı gezdim. Yukarıda hiçbir şey yok. Dışarı dışarı çıktım. Hiçbir şey yok. Şurada bir Mini Cooper var, bakalım. Mini Cooper'ın olduğu yerde güzel bir şey olabilir diye umut edelim. Eski İtalyan bisikletleri, Mini Cooper. Fake Mini Cooper muhtemelen. Aa, İtalyan içindeki Mini Cooper galiba. Ama ne bu? Bilemedim. Fake gibi. Gezmeye devam. Şu ana kadar gördükleriniz var. Bir şu var. Şöyle dönüyor. Hafif kendi kendine muhabbet. Bir de bu var. Yukarıdan karımsı bir şey yağıyor. Bu da muhtemelen yeni yıl olduğu için bunda siz gelene kadar uçururlar. Yani bu Makao'ya gelmeyi planlayıp Studio City'yi gezi planına, gezi listesine koyan varsa görecekleriniz bu kadar. Bunun için vakit harcamak istiyorsanız gelin. Ha bir de şey var, paralı bir V I P giriş kısmı var. O da muhtemelen pahalıdır, bakmadım bile. Değeceğini hiç zannetmiyorum. Yani ona göre bilginiz olsun. Studio City'den bu kadar.
Şimdi Makao'da son gecemiz. Bu gece ayrılıyoruz. İki gündür böyle kasinolara giriyoruz öyle bakmaya içeride ne var ne yok diye. Girişteki, <laughs> girişteki arkadaşlar üç dört tanesi yaş için kimlik sordu bana. Bir tanesi yirmi beş yaşındaymış, benden küçük duruyorsun dedi. Dedim Allah razı olsun. <laughs> Hintli, Hintli misin dedim, Pakistanlıyım dedim. Yok. Özür dilerim. Hintli, Hintli misin dedim. Nepalliyim dedi. <laughs> Şimdi şu şeyden aldık. Etiketten yapıştırdı. yüz seksen lira öğleden sonraydı. yüz altmış öğleden önce, yüz seksen öğleden sonra. Biz yüz altmışa öğleden sonrayı bağladık. Şimdi otobüs bekliyoruz. Buradan Ma- e, Makao'dan Hong Kong'a otobüsle geçeceğiz. Yarın yarın Makao'dayız. Şimdi bakalım otobüs ne kadar sürecek onu söylerim inince. Ne kadar sürdü onu söylerim. İnince gene Makao'da gezersek onları da çekerim. İzlemeye devam edin. Şöyle etrafı göstereyim size son kez. Makao'da son gecemiz. Ama Makao'ya bir kere daha gelinir alışveriş için. Fiyatlar fena değil gibi ama şimdi biz Hong Kong'a da gideceğimiz için. Şimdi biz Hong Kong'a da gideceğimiz için buradan bir şey almadık. Hong Kong'da daha ucuz diye tahmin ediyoruz. Oradan da alışveriş falan yaparsak onları da çekerim. İzlemeye devam edin. Şimdi otobüsteyiz. Saat yirmi beş geçiyor. Ee, orada bir Filipinli arkadaşla konuştuk. Bir buçuk saat sürer dedi. O da şeylerle beraber. Ee, bir buradan çıkarken işte border'a giriyorsun. Bir de Hong Kong'a girersen border'a giriyorsun dedi. Onlarla beraber bir buçuk saat dedi. Bakalım ne kadar sürecek. Bir de otobüs gümrüklerde yirmi dakika bekliyormuş. yirmi dakikaya geçerseniz kalırsınız diyor. Ben dedim ki biz Türk'üz, bize çok fazla soru soruyorlarmış. Adam diyor ki bize diyor hiçbir şey <laughs> sormuyorlar diyor. Direkt pasaportu veriyorsun geçiyorsun diyor. Bakalım nasıl olacak, göreceğiz. yirmi beş geçe çıktık. Şu an tam saat sekiz. kırk beş dakikada buraya gel- geldik. Bir on dakika falan da işte içeride geçti, on beş dakika. Pasaport kontrolünde direkt bakıp geçtiler. Şimdilik bu kadar. Şimdi elli geçiyor. otuz geçe Hong Kong gümrüğüne gel- girdik. yirmi dakika falan orada bekledik. Sıra bekledik. Hemen geçtik. Hiçbir şey sormadılar. Üçümüze de bir şey sormadılar. Direkt geçtik. Şu an otobüsteyiz. Hong Kong yurduna doğru gidiyoruz. yedi buçukta indik. Şu an saat dokuz buçuk. Girintisi çıktısı iki saat sürüyor. Yani öyle hesaplama yapacaksanız hesaplama yapabilirsiniz. Şimdi metroya doğru gidiyoruz. Metrodan da bir herhalde dört beş durak gideceğiz. Bir yarım saat, maksimum yarım saat yolumuz var gibi. Ondan sonra eşyalarımızı otele bırakıp gerisine bakacağız. Muhtemelen çıkarız bir şeyler yemeye. Eğer yine geleneksel bir şey yersek çekerim. Yemezsek ya da Türk restoranına gidersek Normal bir şey yersek bilmiyorum, bakacağız. Beraber göreceğiz.